Canım altınlarım benim. Ben size gelip hep böyle su vereceğim. Bana çil çil altın verin, tamam mı? Ya orası da çok sanki ayak altıydı ya. Gidip de başka bir yere mi gömseydim? Yoksam etrafını çevirsem onu da yatır sanırlar. Çaput maput bağlarlar, olmaz ki ya. Yine iyi orada. Orada kalsın, ne yapalım işte. O ne be? O ne ya? Aa, hayvanlara bak. Bu ne ya? Hayvanlara bak. Allah Allah. Aa, boynuzlara bak hayvan. Allah muhafaza. Kim bıraktı bunu ya? Aa, bir çuval hediye. Bu çuval. Bir çuval hediye buldum ya. Kime gelmiş acaba? E başında kimse de yok. E başında kimse yoksa bana gelmiştir. Kime gelecek? Şşş, tamam. Çuval buldum kimindir? Sahibi yoksa benimdir. Çuval buldum kimindir? Sahibi yoksa benimdir. Sahibi var mı bu çuvalın? Sahibi var mı bu çuvalın? Sabban buççuvan. Sabban buççuvan. Sabban buççuvan. Sabban buççuvan. Sabban buççuvan. Sabban buççuvan. Sabban buççuvan.
Şş, hediyeler gitti. Bağırsak mı?
Yok ya, boş ver. Çevir kafayı hacı, çevir çevir. Görmemiş gibi yap. Şahit mahit yazarlar şimdi.
Doğru ya. Bir de onunla mı uğraşacağız?